Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber size nasıl dikiş yapılır onu öğreteceğiz. Nasıl bir elbise yapılır onu. Arkadaşlar bu elbise böyle bir şey giyiyor. Şimdi biz ölçülerini alıp elbise dikmeye başlayacağız. Nasıl yapacağımızı.
Arkadaşlar doğru. Arkadaşlar biz bebeği kıyafet sanıyoruz. Bu kıyafet değil. Bu tulum.
Kıyafet kıyafet. Arkadaşlar kızın abiyesini yapmaya çalışıyoruz. Nasıl bir gözükecek diye. Ayarlamaya çalışıyoruz. Ayarlayınca nasıl olacağını göstereceğiz.
3 2.
Arkadaşlar
Güzel yap.
burada yine bandanamlarım. Ay. Ben şu an dikiyorum.
Ben senin yüzünden korktum.
Dikiş arkadaşlar bakın. Öğreteceğim size. Batırıyorsunuz, buradan gidiyor değil mi? Sonra bunun ucunu onu çekiyorsunuz.
Bir de sen içeri gelmiş.
Sonra bakın. Ucunu çek. Allah.
Kaç.
Çekiyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra dikmiş oluyorsunuz. Bunu birkaç kez yapın. Şuradaki şey sabitlensin diye yaptık. Arkadaşlar. Ve çok güzel sabitlendi. Görüyorsunuz ki. Arkadaşlar. Şu an ben iki katlı yapacağım için böyle.
Biz geldik.
Arkadan tek kat dikiyoruz.
Evet.
<laughs> Gidelim mi?
Böyle sona kadar değil mi? Sona.
Hı hı. Buraya kadar dikeceğiz. İki kat geçeceğimiz için elbisemizi.
Ay şuradan şey.
Nasıl, heyecan var mı?
Bayağı.
<laughs>
İlk dikişim bu arada. İlk dikişimi arkadaşlarla yapıyorum. Yani artık hep elbise dikebilirim böyle yani. Çok eğlenceli çünkü.
Evet, hevesin varsa yapabilirsin.
Oradan düşersin.
Bir hobi olabilir değil mi bugün?
Evet. Bu arada ben elbise dikmeyi istemiştim Gül teyzemle. Gül teyzemle beni kırmadı.
Evet.
Bu arada biz bebeğimize gelinlik yapıyoruz. Şimdi taşlar yani pulları dikiyoruz. Şunları dikeceğiz. Arkadaşlar pulu yapıyorum. Heh. Heh, arkadaşlar yaptım. Şimdi diğer pulu yapayım.
Şuradan iğnemizi geçirelim. Alttan, hayır.
Ha burada.
Buradan. Teyzeciğim hayır. Buradan alttan, hayır. Hayır bak şuradan. Şuradan.
Ha böyle doğru.
Aha, bir tane oradan geçir.
Heh, şimdi pulu alayım. Oldu. Heh.
Şuradan biraz daha. Hı.
Biraz sıkı sıkı çek biraz. Heh. Tamam.
Oldu. Pul dikmek arkadaşlar çok güzel bir şey.
Çiz annem.
Arkadaşlar Gül teyzem hiç pul dikmiş veya dikmemişken bana şöyle bir şey demişti. Pul dikmek çok zor dedi. Kolaymış arkadaşlar.
Evet. Zeynep'ciğim.
Anne.
Neden beni şakaladınız?
Anne Kuba.
Neden beni şakaladınız?
Hı.
Dikiyorum çok güzel.
Bakayım ne diktin anneciğim, göster. Bu pulların hepsini kim dikti?
Ben.
Hepsini benim Zeynoş'um dikti. Bebeğine kıyafet dikiyor. Sen o elini yiyeyim mi ben Zeynep?
Anne neden beni korkuttun?
Hı.
Ayşe.
Arkadaşlar benim bebeğimin gelinliği bu şekilde oldu.
Kerem yemez mi bunlardan?
Şurasına yıldızlar falan diktim.
Böyle Kerem yemez mi bunlardan?
Böyle oldu. Arkasında da böyle diktim. Böyle bir bebeğim oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.